Fırat, akşam ne yapıyorsun?
Özge bu mu?
Bu mu derken?
Aynen öyle.
Bu diyorsun yani.
Bu diyorum.
Bu yani.
Tam olarak.
Uyku dediğin şeyin bilinçli, zihinsel etkinliğin durduğu bir hal olduğunu biliyor muydun Sezgin?
Cihan benle erotik erotik konuşma abi. Şurada uyumaya çalışıyorum lütfen ya. Bana bilgi verip duruyorsun sürekli ya. İstemiyorum. Abi sen ne yapıyorsun ya? Sen niye soyunuyorsun?
Ya sıcak oldu, terledim Sezgin.
Ben şimdi burada uyuyakalırsam yengeyle çocuk geldiğinde şimdi ayıp olmasın ya.
Endişelenmeyin. Sizin için o noktaya biz erişiyoruz. Gerçekçi ve akıllı parmak uçları sayesinde ağrılarınıza son veriyoruz.
Benim karım, benim bu tutkumu, bu bağımlılığımı bilerek evlendi benimle. Ağzını bile açmaz.
Magic Finger.
Uyumaya odaklan. Relax. Sezgin. Sezgin kalk. Kalk kapı söndür şu mumları Sezgin.
Ne oldu ya?
Sezgin kalk abi kalk. Karım gelmiştir, kim gelecek? Söndür şu mumları yavaş söndür.
Abi zabıta gelmiş gibi niye söylüyorsun ya?
Abicim ne zabıtası ya? Karım gelmiştir diyorum. Yengem gelmiştir kalk.
Abi hani yenge bir şey demiyordu.
Ya Sezgin kalkar mısın lütfen abicim hadi.
Abi kusura bakma da niye sikişiyormuşuz gibi söylüyorsun?
Sezgin sikişle sokuşla ne alakası var ya? Ha? Şu halimize bak. İki adam çırılçıplak evin içindeyiz, baş başayız. Kalkar mısın abi artık? Delirtme beni. Hadi abi hadi lütfen. Toparla şu eşyalarını hadi.